Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Bugün Ben on serisine başlıyoruz. Oo hoca. Ya. Fazla gecikmiş olabilirim. Ben on serisi için. Çok önce çıktı çünkü. Oo Azmut. Tek Ben on benim akıllı ola. Hı. Hı. Hocam ben buna şimdi tıklarsam dönüşeceğim mi? Tıklattırmıyor. Bu arada yeni kontroller var Minecraft'ta. Onu kullanıyorum şu an, bakayım. Sırf hani bilgisayarda yapılıyor ya süper e, köprü yol. Aa, alta inebiliyoruz. Oo, çok güzel. Sırf onun için e, kullanıyorum. Yoksa kullanmam. Evet. Sana bakma mı? Kime bakacağız? Hı? Ne oldu mu? Neydi o? Sonsuz boşluk mu? Aha. Bir şey açıldı. Ne olacak? Uy. Güvene kurtar. Güvene kurtar. Beni de kurtar. Big Oa. Max. Alo. Öyle var. Eyvah, çok sinirlendi. Deniyorum diyor, bak bak. Neye deniyor? Neye? Ekranda hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor ekranda. Oy. Hadi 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 hadi. Getir onları, getir onları, getir onları. Arkadaş nasıl açılıyor ya? Bir de Ben tenin üzerinde. Kesin bir terslik var. Biri yaptı bunu. Kesin bak, kesin. Anam. Kaşım kaşınıyor. Hı, ne bakıyorsun? Ha. Oo. Demek öyle. Ya şu Omnitrix'in bir kopyasıymış. Büyük ihtimalle de bizi denetecek. Allah Allah. Bunlar ne, ruh kumu? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey yok. Burada fener ışığı üzerinde ruh kumu. Hayır, fener ışığı değil. Bu bir canlı. Ya, tabii canlı değil de bir denek. D N A mı toplamam lazımmış? Kolay görev değil. Hmm.
Diye. Ha. Çok geç olmadan D N A'lar bul ve topla diyor. <gasps> Omnitrix. Üf. İnsana zor var. Yıldırım gülle. Bu ne? Ee, bölgeç. Red. Şimşek kız. Dört kol herhalde bu. Şu da elmas kapı herhalde. Aha. Laboratuvardan çık, tamam. Nereden? Ha, burası. Tamam. Geldim. Anam. A. Oo, açabiliyor mu? Açtım. Aha token. Hiç kaçırmam. Affetmem. Aha. Aa, dört kol açıldı. Oo, hocam bunlar ne? Hı. Yürü diyor da bir dakika. Üf. Yanlışlıkla ısık çaldım. Dört kol. Abo. Uy. Taş aldım. Şöyle de fırlatıyorum. Hmm, almadım ama galiba. Hocam niye almıyorsun? Almıyor bilmiyorum. Bakalım işimiz ne? Aha, burada bir şey yazıyor. Oba. Zombozo da zaman fazla hızlı akıp gidiyor sanki. Hocam o zaman dört kol. Hadi bakayım. Gel. Gel sen bir diyeceğim. Tek yaptığın yürümek zaten paylanço bozuntusu. Tut. Hadi gel dövüşelim. Anam arkadakini de vurdum. Kahramanlık zamanı. Ben ne söylüyordu diyordu. O da bak ben e, e, kahramanlık zamanı işte anladın siz. Hocam niye o kadar çok vuruyor bu ya? Uzaklaş benden. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm. Öldürdü, öldürdü. Bakma, bakma.
Nerede o? O. Al o zaman. Hocam senin yüzünden Omnitrix'e de vurdum. Geldim geldim. Hop. Anam. Tut. Tut. Ah kaçtı. Çok güzel vurdum. Kaçtı kaçtı kaçtı. Aha. Düş düş. D N A nerede? Oo, hocam. Kesin şimşek kız. Oba. E. Heh, değiştirdim. Uzatmışım ya. Şimşek kız. Üf. Abust. Üf. Anam Kevin. Bak bak bak. Kim var burada? Ee, kimsin sen diyorsun? Beni tanımıyor musun? Püh. Ben Kevin Lemon. Sana sorun var. Eh? Sorun var dedin. Anlatsaydın. Al. Hocam o ne yapıyordu acaba? Gel gel gel. Hızlı yumruklarımın tadına bak Kevin. Gel o ağır dört yumrukla beni mi döveceksin? Abicim dört yumruk bunun ismi. Bendekinin ismi dört kol. Ne kadar garip. Gel gel gel. Gel Allah aşkına gelsene. Gel gel. Tornado ne yapıyor? Allah Allah. Değdiremiyor mu? Kevin Kevin. Abi tornadoyu göreceğim ben ya. Ben tornadoyu göreceğim. Gel buraya. Dümdüz gel. Dümdüz dedim. Bu ne? Dodge. Üf. Fena fena. Gel gel. Dümdüz gel. Benim kolsuzum bu. Gel gel biraz daha gel. Gel mükemmelsin hocam. Ee? İnat değil mi? Aha değdirdim. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Vur hadi vur vur vur. Çok iyiyim çok iyiyim çok iyiyim. He, ne oldu? He? D N A, D N A verdi. Oba! Hırçın kedi red. Hocam bir şey diyeceğim. Biz Red'i kontrol edebileceğiz mi? Üf. Kontrol ediyoruz. Uy. Yüksek zıplama da var.
Hmm. Transform'du. Şimşek hız. Of. Şimdi nereye git? Hoppa. Hocam çok hızlıyız ya. Şimdi bu yeni Omnitrix olduğu için nereden? Buradan. Bunda uçan bir şey olarak güzel kanat olacak büyük ihtimalle. Nereden hocam? Buradan. Acaba yüzen kanat ne zaman açılacak? Of. Çok hızlı ya. Nereden dümdüz? Şimşek hız gibi uzaylım olmasını isterdim harbi ya. Buradan. Geçi kaçırmış olabilirim bu arada. Nereye gittiğimiz hakkında ufacık bir bilgim yok. Şurası. Yoldan çıktık. Anam. Nerede? Tamam. Gidelim. Oo hoca Omni token var. Hiç kaçırmam. Yanlış gelmişiz. Olsun olsun. Hop. Yavaş. Anam. Gidelim. Burada. Burada ne var ki? Devam edelim. Oo hoca Omni token var hayatta hacım. <gasps> Diğer taraftan gideriz. Ben buraya bir daha var ya unuturum. Hiç kaçırmam Omni tokeni. Aldım mı? Aldım. Hadi gidelim. Aha Omni token. Hiç kaçırmam. Evet. Çok mükemmel. Hop aldım mı? Aldım. Alırım. Hiç kaçırmam. De ben bu ağaca nasıl geldim ya? Ee, uğraştırıcı bir iş. Hadi hadi işte bu. Şimdi gidelim bakalım. Estiği yöne, rüzgarın estiği yöne.
Hop. Çok güzel. Ah! Buharlı Smite. Gel gel seninle bir deşim gel. Gel. Tut şunu. Hocam kendi kendime efekt yapıyorum ya. Aha. Ya şöyle yaparsam. Hocam çok güzel de geçiş yapıyorum. Yaparım ya. Ya bu arada Smite senin var ya ben. Telefon kulelerine gidecekmişiz. Şimdi telefon kule ya ta şehre mi döndürecek? Ya Sim Smite. Oo hoca. Nereye gittim ben? Nereye gittim ben? Çok kötü bir yere gittim ben. Çık. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Ya. Şimşek kızın bu hızla yüksek zıplaması gerekiyor. Abi insan azıcık olsun zıplama desteği verir ya. Şu an bak uzadı boş yere video. Hadi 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 hadi. Bari göreve gideyim orada bitireyim ya. Oraya düşüp ilerlemeseydim. Hadi. Oo hocam donatçı. Ama gerçek ben tembel olduğum için mola vermem. Hop yavaş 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 yavaş. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu an bize dört gol. Şimşek kız. Red açık. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Dönüşebiliyoruz yoksa. Bak. Aa! Bak hem kapatıyorum hem açıyorum. Bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.
Ne?
Never gonna give you up. Never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna let you go.